Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlerle Bilgi Sarmal yayınlarının çıkarmış olduğu T Y T A Y T Biyoloji Soru Bankası'nı inceleyeceğiz gençler. Benim elimdeki iki bin yirmi bir basım bana hediye olarak gelmişti. Ee, sorular gençler güzel ya. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gereksiz soru çok fazla var. Haberiniz olsun yani. Saçma sorular. Böyle hani konuyla alakası olmayan. Mesela sen canlıların temel bileşenlerini çözmek istiyorsun. Adam geliyor on ikinci sınıftan bir konu soruyor mesela. Yani ben onu çözmek istemiyorum mesela. E, temel bileşen çözmek istiyorum. Adam başka bir şey soruyor. Mesela bitki çözüyorum. Adam bu ağacın ismi nedir mesela? Ceviz mi, palamut mu? Öyle şeyler soruyor. Gereksiz soru fazla var yani. Zorlamak için zorlamaya çalışmışlar. O tür sorular var maalesef gençler. Ama kitabın zor olduğunu söyleyebilirim. Biyolojim de iyi değildi benim. Mesela gençler, nükleik asitler konusu dokuzuncu sınıfın konusu yani. Adam sana işte on ikinci sınıftan bir konu sormuş bak mesela. Geç demişim burada. Saçma yani gençler. Bu şekilde sorular var. Onun dışında yani alakası olan sorular da güzel, böyle kaliteli sorular, zorlayıcı sorular. Çözülebilir mi? Yani size bırakıyorum gençler. Bana hediye olarak gelmişti Trendyol'dan. Çözmüştüm ben de. Faydasını görmüşümdür illaki. Çünkü sorular zorlayıcı da gençler. Bu şekilde. Kitap çok büyük değil, böyle kısa bir kitap. Böyle zorlamak için zorladığı sorular oluyor maalesef. Video çözümünü yapan hoca yani eh işte yani. Adam okuyor işte budur diyor, geçiyor falan. Çok da video çözümleri güzel değildi. Haberiniz olsun. Ona göre alın yani. Yine kalıtım işte onuncu sınıfın konusu. Hepsini çözmemişim tabi. Biyoloji zaten çok sevmediğim için de özellikle bu kitap çok hoşuma gitmemişti ama tabi zorladığı için çözmüştüm mecburen. Çok iyi değildi biyolojim. Sevmezdim de. Ama sınavda fullemiştim, ilginçtir ki. Ekoloji yine. Mesela ekolojide bile zorlamıştım. Ekoloji en kolay konu normalde. A Y T kısmına geldik yine on ikinci sınıfın konuları. Büyük bir kitap. Çok soru var gençler. Yine on birinci sınıfa geçti. İnsan fizyolojisine. Detay sorular var. O şekilde sizi geliştirecek şekilde güzel sorular var. Düşündüren sorular. Sadece bilgi soruları da var. Zaten görüyorsunuz.
Yani yüzde yüz alın işte çok beğendim, süper kitap bilmem ne falan demiyorum ama fena bir kitap değildir. Alması size bırakıyorum. Alır mısınız, almaz mısınız? Kitaplar çünkü çok pahalı oldu artık. Bu şekilde gençler. Solunum sistemi. Her konudan soru var. Bendeki bu iki bin yirmi bir basım. iki bin yirmi üç basım büyük ihtimal çıkmıştır şu anda. Bu şekilde. Yine protein sentezi, on iki sınıf konuları. Bitki biyolojisi. Bitki biyolojisi çok zor değildi herhalde. Yine her soruyu görmüş olmanız gençler. üç yüz elli sayfa tam. Hatta canlılar ve çevre de varmış, pardon. üç yüz üç yüz altmış sayfa tam gençler. Yine arkada cevap anahtarı var. Maalesef alt kısımda değil. Bu şekilde. Zorlayıcı bir kitaptır. Fena değildir. Bu şekilde gençler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Alıp almamayı size bırakıyorum artık. Sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.